Evet arkadaşlar, bugün yanımda Demir var.
Yine.
E- evet yani yine değil çünkü e, ilk videomuz bu Demir'le. Ve
Evet, bir önceki videomuz hatalı olmuştu. O yüzden onu çıkaramamıştık Chuck'la ilgili.
evet. E, bu bak arkadaşlar, bu videoda Demir Chuck'ı almasına son yirmi kupa kaldı. üç bin kupada dokuz yüz yirmi beş kredi geliyor ve Demir Demir'de Chuck dokuz yüz elli kredi olduğu için ben de bin dokuz yüz kredi nedense o alacak Chuck'ı. Öyle olacak o zaman.
Çünkü ben Mortis'i kazanırken Mortis'i e, şeye dönüş, değiştirdim Chuck'a. E, Mortis de dokuz yüz elli idi. E, o yüzden de böyle oldu.
Neyse, bence bu daha iyi olmuş.
Şimdi yapım vardı. Şöyle bir şey vardı. Chuck yerine e, diyelim siz Mortis'i kazanıyorsunuz. Mortis yerine Chuck'ı kazanmak ister misiniz diye bir şey olacak orada.
Evet. Demir öyle bir şey çıkmış.
Orada evet derseniz Mortis dokuz yüz elli kredi istiyor ya.
Evet.
İşte orada şöyle bir şey olacak. Mortis'in kredileri Chuck'a geçecek.
Evet öyle.
Ama Emin Efe bin dokuz yüzlük kredilik bir şey, bir bin dokuz yüz kredilik bir şey olduğu için bin dokuz yüz şey bin dokuz yüz kredili bir şeyi olduğu için ya ama neyse işte bin dokuz yüzlük bir tane bin dokuz yüz kredilik bir tane savaşçı kaz- kazanmaya çalıştığı için ona böyle oldu.
Hayır, ben ben dokuz yüz yirmi dokuz yüz yirmi beşlik karakter kazanıyordum. Oradaki bütün krediler buraya aktarıldı ve ben biraz kredi topladım. Şu an bin yüz otuz kredim var Chuck'ta. Neyse o zaman biz hadi Demir istek at bana oynayalım.
Tamam, dur bir saniye.
Ben Leon alacağım arkadaşlar.
Sende Leon var ki niye alacaksın onu yineden?
Yani Leon alacağım derken karakteri seçeceğim.
He, anladım anladım.
Savaş topu girelim, hemen biter savaş topu.
Şu savaşta kazanırsak harikulade olacak arkadaşlar.
Ben,
Ben Çakı kazanacağım.
ben de inşallah kazanırım şu çakı.
Hayır. Öldür öldür öldür. Hayır hayır Frank. Frank. Hayır. Bakamayacağım bakamayacağım. Yes. Hayır. Kazanamadık. Arkadaşlar benim aslında pro ama görmezseniz şaşırmayın.
Ben direkt...
Neden? Çünkü biz ayrılmıştık bir önceki videomuzda. Birazcık kendimiz kazandık.
Evet.
O yüzden böyle oldu.
Evet arkadaşlar. İbrahim gol etti. Ve bitti. Adamın ismi İbrahim.
Ee,
İbrahim de İbrahim.
ben de az önce savaş topu oynuyordum.
Ha.
Evet.
Hadi gel hazır ver.
Başlayalım.
Arkadaşlar diğer savaş topumuz çok kolay bitmişti. Gördünüz siz de. Bak ben ortadan topu alıp direkt gol atayım, siz saldırın patlatın her yeri.
Saldırın derken
Yani saldırın.
he saldırın. Saldırın değil, saldırın. Anladım.
İşte benim demek istediğim az önce yap yapamadım ama öyle gideceğim ben. Dümdüz gideceğim.
Ben gol atamazsın ki, bak seni Baz öldürdü.
Evet işte.
Sen bir de gol atacağım, gol atacağım diyordun. Ha işte yo-yo. Yo-yo adı
Yo yo. Yo yo hayır yo yo. Hayır sakın vurmayın. Tamam çok güzel.
Şu Baz da çok kötüymüş ya. Aha top çıktı. Hayır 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 hayır.
Ya Baz çok fena daldı ki herkese zaten.
Arkadaşlar ya. Savaş topu oynamayacağız bugün. Bugün oynayalım.
Evet savaş. Bence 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 başka karakter seçeyim, boş ver. Savaş topu kalsın.
İkinci şey, ikinci şey oynayalım.
Aa bak bak Willow savaş topunda çok güzel. Ben çok iyiyim Willow'la.
Daha çok kazandırıyor.
Ya bak şu şu savaşı bir kazanalım. Willow'la ben iyiyim. Savaş topu karakteri güzel.
Savaş topu.
E, soygunda da
Bir de sen seçsen harikulade olacak.
<laughs> doğru, harikulade.
Emine mi sende Hank var. Hank'i niye seçmedin? Sen onu hazırda tut. Yani böyle
Ya ben vuramıyorum.
bir tane bir tane tutarsan baloncuğu şişiriyor, şişiriyor, şişiriyor ve patlatıyor.
Bilgisayar
Aha bitti.
bilgisayar kasıyor, bilgisayar kasıyor. Ben vuramıyorum ki.
Hayır.
Yes be. Jimmy's adında birisi çakı kullanıyor. Bu arada arkadaşlar dün oynadığımızda her maçta bir çak vardı. Bakın her maçta.
Herkes çakı aldı ki zaten.
Vur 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 vur.
Çakı almayan kalmadı vallahi, neyse. Arkadaşlar çok kasıyor. Biliyorum, siz de görüyorsunuz zaten ne kadar kastığını.
Kaybedersek ben takımdan ayrılıp ikili hesaplaşma oynayacağım. Kaç kere söyleyeceğim ya? İkili hesaplaşma oynayalım.
Tamam. on on. Gruba kimler gelmiş? Bunlar da kim? on bir kişi olmuş grup. Ya kulüp.
Abi bizim kulüp mü? Ne ara? Ey. Emin Efe videoyu durdur.
Neden?
Ee, bence de durdur.
Tamam.
Yoksa ben bittim.
Arkadaşlar hemen bu videoyu dur, e, işimiz çıktı, hemen e, durdurup gelelim. Arkadaşlar e, Demir'in işi çıktı, o zaman e, bu videoyu da burada bitirelim. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.